Evet, bugün de evde değiliz. Bugün de kanaldayız güzel insanlar. Yayın öncesi videoyu çekelim, yükleyelim dedik. Hem biraz sohbet hem biraz dedikodu yapalım. Evet, bugün transferde söz Sayın Ahmet Nur Çebi'deydi. Başkandaydı, biliyorsunuz ki bir sponsorluk anlaşmasında yapılan imza töreninin ardından sohbet etti. Transferle ilgili bir şeyler söyledi. Kaan Ayhan ve Umut Meraş'da devam ettiklerini biliyorum. Fakat çok da kolay değil. Yani Kaan Ayhan'da şansı azalsa da Beşiktaş yönetiminin o şey devam edecek. Takip devam edecek. Onu size söyleyebilirim. Oraya Türk pasaportu sokmak istiyor yönetim ve teknik heyet. Bir veya iki tane Türk pasaportu sokmak istiyor. Ama en azından bir tanesini koyalım oraya diye düşünüyorlar. Fakat şu da var. İllahi Türk pasaportu sokayım diye de kadroya illahi Türk pasaportu gelsin diye de transfer yapılmamalı. Alınacak oyuncu meziyetleri, yetenekleri, katkısı olacaksa Türk pasaportuyla gelsin. Efendim adamın sadece pasaportu var. Beni de alın o zaman. <laughs> Böyle bir şey yok. Yani hakikaten o kadroyu esneklik kazandırabilecek. O kadroya yani pasaport anlamında değil, teknik anlamda da esneklik kazandırabilecek isimlerin olması önemli. Elbette futbolcu futbolcudur ama çok da önemlidir bence yetenekleri, katkısı ne olacağı. Yani yoksa böyle her önüne geçen Türk pasaportu olan var mı? Var. Gel abi. Yok böyle bir şey tabii ki. Elbette Beşiktaş böyle bir planlama yapmıyorlar ama bunun üzerinde durulması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi tabii Kaan Ayhan olmaz ise Koray Günter önerilenler arasında hoca ister mi istemez mi bilmem. Yönetim ister mi istemez mi bilmem. Ben transferi önce ilk ben verdim demeye çalışan bir yorumcu, bir gazeteci falan değilim. Ben hani biraz da neyin daha doğru olduğu yönünde görüş bildiren, biraz da işte ne duyduksa kulaklarımızla onları da o videonun içerisindeki konuşmaları ekleyerek bir şeyler söylemeye çalışan bir insanım. Mert Müldür'deki fiyatın pahalı olduğunu biz de biliyoruz. Onun zaten kiralama seçeneği dışında başka bir seçenek alma durumunu şu an <laughs> mümkün olduğunu, hatta Kaan Ayhan'ın da kiralama ilk senesi kiralık sonrası bonservisi olma dışında başka bir seçeneğin olmadığını biliyoruz elbette. Fakat mutlaka ve mutlaka işte Can alınıyor Schalke'den, Efendime söyleyeyim, daha imzaları atılmadı ama direkt ilk 11'i zorlayabilecek savunmaya en az bir Türk pasaportu daha sokmanız halinde çok büyük iş. Çünkü belki 8 numara Gedson Fernandes olmayabilir ama başka bir yabancı 8 numara da olabilir. Belki de bir tane yerli 8 numara, işte o Görkem, Hollanda'da oynayan stoperi belki yabancıya kaydırabilirsiniz. Peki Beşiktaş'ın hiç transfer yapmama ihtimali var mı? Yani transfer yapmama ihtimali var mı? Şu an Beşiktaş transferi kapatabilir mi? O da bir ihtimal. Bak, düşük de olsa o da bir ihtimal. Ama zor. Mutlaka bir tane Türk pasaportu ve bir yabancı olur diye düşünüyorum. Çünkü Ahmet Nur Çebi de söyledi. Bir veya 3 transfer yapacağız diye. Bir ise o stoper olur. Bir ise o stoper olur. Çünkü stoperde sayısal anlamda da eksiklik var. Ama iki ise yine savunma olur diye düşünüyoruz. Çünkü sol tarafı tamam, N'Sakala geçmiş olsun, çok sevindirici ama sol tarafı ve yan mevkileri de olduğu için hani Umut Meraş daha önce biliyorsunuz Beşiktaş'ın gündemindeydi ama olmadı. Başka yere gitti. Böyle bir planlama var. Bana kalsa ben de şartları çok zorluyorsa eğer orta saha konusunda mevcut kadronun yetebileceğini düşünüyorum. Hani işte Salih var, Souza var, Atiba var, Alex Teixeira var, Varoğlu var. Yani Necip var. Bu isimlerle işte Can geliyor. Bu isimlerle idare edilebilir mi? Ben bir transferin hani olmazsa 8 numaranın devre arasına bırakılacağını düşünüyorum. Devre arasına. Eğer şartları uygun olmazsa, şu an Gedson Fernandes olmadı veya başkası olmadı, efendim o olmadı, bu olmadı. Yani aksilikler çıkarsa bir transferi, hani iki transfer yapıp bir tane transferi devre arasına bırakabilirler diye düşünüyorum. Veya diğer alanlarda. Şimdi benim fikrim Beşiktaş'ın şu anki kadrosu bir stoper daha gelmesi şart. Tamam. Kabul. Bu tamam. Kadro iyi. Artık bundan sonraki 8 numara veya sol bek ancak ve ancak maddi anlamda, maddi şartlarda uygun olması halinde alınabilecek isimlerdir. İlla ki alınacak diye bütçeyi aşarsanız bu biraz bence sıkıntı olabilir. Biraz fazla zorlanmış olabilir. Çünkü yani geçen sezonun şampiyonluktaki en büyük payı maaşların ödenebilirliği.
Tam zamanında olmasa da biraz geriden gelmesi elbette az biraz geriden gelmesi diyelim. Şampiyonlukta büyük katkı sağladı. Fakat ben açıkçası arkadaşlar bu yabancı sayısının önümüzdeki günlerde daha da düşeceğini, geri adım atmayacağını düşünüyorum. O yüzden bu Kaan Ayhanlar, Umutlar, Mertler, Görkemler, onlar, bunlar, Orkunlar arkadaşlar bu isimlerin üzerinde çok daha fazla durulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'deki altyapılarda A takım seviyesinde banko oynayabilecek oyuncular yok. Yetenekli oyuncular var. O oyuncular çok az. Bak yetenekli oyuncular var ama o oyuncular çok az. Çünkü o oyuncuları hazırlayabilecek altyapı hocaların durumları da çok iyi değil. Yani paradan tutun, işte efendim eğitimleri güncelleşmesi gereken bazı konular, meslek içi eğitimler, bunların da kalitesinin artması lazım. O yüzden yani Türkiye Futbol Federasyonu dese ki takım içerisindeki yerli futbolcular Türk topraklarında doğmuş futbolcular dese yandı Türk kulüpleri. Çünkü Avrupa'da doğmuş, büyümüş, orada futbol oynayan Türk kardeşlerimiz kadar hazır değiller. Bazılarında yetenek var ama hazır değiller. Şimdi burada yetiştirici hoca yok fazla. Yani eskiden yetiştirici hocalar vardı ama şu an o hocalarda biraz sıkıntı olduğunu düşünüyorum ben. Zaten ligimizde yetiştirici hoca çok fazla yok. Yani Vitor Pereira bir oynattı, herkes takdir ediyor. Dolayısıyla Beşiktaş'ın bence acil bir şekilde yetiştirici hocalar üzerinde durması lazım. Altyapıya bile transfer yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ben bundan sonraki transferlerin sadece A takımı değil, altyapıya da, yani o Metin Ali Feyyaz dönemlerinde altyapıdan altyapıya transferler oluyordu. Giderlerdi, seyrederlerdi, alırdı, getirirlerdi. İşte kongre üyeleri bile tavsiyelerde bulunurdu. Sayın Seba'ya, işte o zamanki ondan önceki başkanlara falan hep bu işler öyle olurdu. Biraz artık altyapı transferlerine bakmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü gelecek adına çok umutlu değilim oyuncu yetiştirme konusunda kulüplerin. Bakalım inşallah ben yanılırım. Yerli oyuncu sayısı çünkü artıyor. O yüzden yerli oyuncu üretme konusunda gelenekleri itibariyle en az sorunu Beşiktaş yaşamalı. Yani Beşiktaş'a bu yakışır. Altyapısından çıkacak. Altyapıdan altyapıya da transfer olabilir. O da benim için çıkma demektir. Altyapıdan çıkma demektir. İşte Feyyaz Uçar'ın Avcılar hikayesi gibi. Altyapıları farklı ama Beşiktaş'ta özdeşleşmiş isimler bunlar. Dolayısıyla o fabrika ayarlarına geri dönmesi lazım.
Muhtemelen son pahalı transferleri görüyoruz Avrupa'dan. Sayılar azaldıkça çok da böyle olmayacak gibi. Fakat Beşiktaş'ın şu an baktığımızda orta sahada Gedson Fernandes hani böyle çok azaldı, doğru. Ben bu videoyu şöyle bir şeyle bağlamak istiyorum. Bildiğim bir şeyler olduğu için. Transferin en kaygan zemindir ya, en kaygan dönemlerine geldik transferin. Yani o yolun en kaygan dönemleri şu an. En kaygan bölümleri. Hani buz tutmuş. Öyle bir kaygan. Don yapmış artık. O yüzden çok anormal sürprizler olabilir arkadaşlar. Beklemekte fayda var. Ben bugün Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarının biraz da yani ben tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Transferin taktiği. Yani sahada nasıl futbolun taktiği var? Bu da transferin taktiği diye düşündüğüm bir şeyler var arkadaşlar. İnşallah olur. Zaten transfer dönemi bittikçe her şeyi daha net, daha berrak konuşacağız. Ya da transfer dönemi bitimine yakın arkadaşlar. Adem Ljajic'in gitme ihtimali var. Paranın bir kısmını Beşiktaş verip ya da Beşiktaş'tan bir miktar alıp alacaklarına karşılık falan filan. Lens'le Douglas'ın da gitme ihtimalleri var. Bu üçü de eğer giderse işte Utku'nun kiralanması gibi bir oyuncu daha kiralanacak herhalde, Bilal. Hani bunlarda da biraz bütçede yer açılacak. En azından o maaş ödeme konusunda geçen seneki gibi istikrar yakalayabilirler. Ama Adem Ljajic de tamamen, tamamen yollar ayrılabilir. Yani alacaklarına karşılık gibi öyle şeyler de olabilir. Hayırlısı neyse o olsun. Yani en azından Adem'de şöyle bir şey var. Ben burada kalacağım, yatarım, paramı alırım, kendimi köreltim falan gibi bir şey yok. Onun yine bu arada tabii özel yaşamında tabii kadroda olmadığı için sıkıntılar var. Bunalımda işte yiyor, içiyor biraz işte. Çok yemek yemeyi seviyor. O nedenle onun da kendi kendini kazanması için bir kulübe ihtiyacı var, oynamaya ihtiyacı var. O yüzden ben gider diye düşünüyorum güzel insanlar. Efendim sağlıcakla kalın. A Spor toplantı odasından hepinize selamlar.